Ayağının neresi kaşınıyor? Yo, altı niye kaşınsın abi? Hani yanı kaşınır, üstü kaşınır da altı niye kaşınsın?
Değil öyle değil. Bu süs, süs karidesler.
Ha.
Küçükler.
Valla D J'nin sesini verdim. Abi baksana biraz dinlesenize.
Böyle kırmızılı, böyle sarılı değişik böyle renkte oluyorlar.
Allah aşkına her gün tribe giriyorum.
İyi ördek yapacağız demedik ha. Abi oyun çok iyi.
Peki e, abi sende var mı akvaryum?
Bende yok.
Hı, sen komple ibnesin o zaman.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs>
O zaman söyleyeyim düz. Ya çiru durdurulamıyor.
Onu tamamen biliyorsan anlatsana bir ba- dinleyeyim ya.
Unstoppable diyor haydi.
Ben hatırlıyorum da sadece orayı hatırlıyorum.
Ya bir, bir fıkra var işte, adam bir kitap var. Düz mantık diye bir kitap var, tamam mı? Okumuş mantık.
Temelle Dursun, temelle Dursun.
Ya işte ondan sonra kitabı soruyor. Bu nedir diyor falan. Başlıyor. Kitap anlatmıyor ama ondan sonra şuyun var mı buyun var mı?
Düz mantık.
Ondan sonra ilk baş akvaryumdan başlıyor, tamam mı? Akvaryumun var mı var. İşte şuyun var mı var falan filan. En son tamam sen diyor o normal insansın falan gibisine. Daha temele geliyor ilk baş. Daha ilk soruda yok deyince diyor ki sen ibnesin.
Ya öyle değil. Şimdi bak diyor. Bu kitap ne kitabı diyor. Düz mantık. O ne ola ki la Temel diyor. Ya diyor bak sana diyor şöyle anlatayım. Senin diyor evinde diyor akvaryum var mı diyor. Va var diyor. O zaman diyor sen diyor balık seviyorsun diyor. Peki diyor <clears throat> evinde işte diyor kitap var mı diyor. Var diyor. O zaman sen kitap okumayı seviyorsun diyor. Peki, mesela, peki diyor sen diyor işte götten diyor verdin mi diyor. Yok vermedim diyor. O zaman sen ibne değilsin diyor. Anladın mı Dursun diyor. Anladım diyor. Dursun gidiyor İdris'e rastlıyor kitabı alıp giderken. İdris de Dursun'a soruyor. Dursun diyor bu kitap ne kitabı diyor. Ya diyor düz mantık. O ne ola ki la diyor. Bak diyor sana diyor şöyle anlatayım diyor. Anlat diyor. Evinde diyor akvaryum var mı diyor. İ- İdris diyor. Yok diyor. O zaman sen ibnesin diyor.
Daha diğer sorulara fırsat kalmıyor yani.
Ha.
Ay iyiymiş.
Sormaya gerek yok.
Güzel fıkralarınız var ya.
Evet. <chuckles>
<laughs> O zaman.
Aman aman.
Gördüğü, gördüğünüz gibi yani böyle genellikle farm yaparken mesela falan böyle takılıyoruz yani kafaya göre.
Oğlum vuramadık. Silah mı patladı? Atak S C mi bitti? Ne oldu? Drop scroll uh, event var. Bakacağız ne kasabileceğiz, ne yapabileceğiz.
Şarapçı varmış.
Vaa!
Bir tane de ibne bir adam varmış, tamam mı? Bu ibne adam şarapçıya her gün para veriyormuş. Çok şarap alsın diye. Şarapçı da şarap içip sızınca bu adamı kıyılıyormuş. İşte bir sefer olmuş, iki sefer olmuş, üç sefer olmuş. Ondan sonra ama e, adam ayılıp her gün gidip tekrardan şarap alıyormuş. Bir gün böyle uyanmış, götü ağrıyor. Neyse demiş ya bugün de demiş yattık böyle gidelim. Ondan sonra tekele gitmiş demiş ki ben demiş bugün bir tane viski istiyorum demiş. O demiş hayırdır her gün şarap içiyordun demiş. Ya demiş şarap bende göt ağrısı yapıyor.
Kötü ağrısı.
Yani böyle moruk. Görüyorsun bu D C ortamımız mükemmel.
Bir gün bir tane ayyaşın birisi neyse tuvalete gidiyor. Ana böyle pembemsi böyle değişik bir renk. Bu ne lan? Kokluyor falan. Ana şarap kokuyor. Tadına bakıyor. Lan şarap. Lan derken doldurup doldurup içiyor. Doldurup doldurup içiyor. Karıyla beraber içiyor falan. Ertesi gün oluyor bira içiyor. Ertesi gün oluyor rakı içiyor falan. Doldurup doldurup içiyor. Bir gün oturuyor bu işte mutfakta. Hanım diyor bardağı getir de bir bira içeyim diyor, tamam mı? Karısı da diyor ki e ben içmeyeceğim mi diyor. Sen şişeden içeceksin diyor. Onun için şişeden içmeyin yani. Bunu iş yerinde anlatıyorduk. Bir daha frutti murutti ne varsa kimse şişeden içmiyordu amına.
Ben anlamadım desem.
Ulan şişeden işte anlasana. Çeşmeden.
Gulu gulu yapacak yani.
Ha.
Ağzını dayayıp içecek işte. Esprisine gülünmeyen adam gibi oldu.
Dedim
Hı,
Tanrı sikeyim.
dedim dedim.
hı.
Ha, onu hala anlamaya çalışıyor.
Öldüm öldüm dedim inanmadınız. Öldüm bak ne oldu.
Hani <laughs> neresine güleyim hani onu anlamaya çalışırken söyledi, çok kötü oldu.
Salih de birkaç sene sonra Mesih ilan etmeye başladı kendini.
Vallahi yani o adamı dediğim gibi hala da arkasındayım.
Diyecek ben daha bir bok anlatmıyorum.
Hasan Mezarcı'nın o oynadılar adamı.
Sen Hasan Mezar Hasan Mezarcı'nın müritlerinden misin?
Ay ay.
Değilim.
Abi gözümden yaş geldi. Fıkrayı anlamadım o değil. Neresine güleyim onu da anlamadım.
Almanya'da iş bulmuş. Neyse gitmeden bir gün önce hanımına demiş ki hanım gidip gelmemek dönüp de bulmamak var. Gitmeden demiş tadına bir doyayım demiş. O da hanım demiş ki olmaz. Neyse adam çıkıyor gidiyor Almanya'ya. altı ay sonra bir telgraf geliyor. Diyor ki karın öldü stop hemen köye gel. Adam apar topar gidiyor ki işte kadın ölmüş. İşte kefenlemişler falan. Adam ağlıyor sızlıyor diyor ki ey ahali diyor. Müsaade edin de diyor eşimle diyor bir helalleşeyim diyor.
Tamam mı? Ondan sonra neyse helalleşiyor falan.
Tam portal.
Bu kefeni kaldırıyor, kadına vurmaya başlıyor. Vurmaya başlayınca kadın cana geliyor. Neyse sevinç gözyaşları falan. Adamın izni bitmeden bir gün önce de şey kardeşiyle köy kahvesinde oturuyor. Diyor abi diyor yengeme ne dedin de diyor kadıncağız diyor birden cana geldi diyor. Diyor kardeşim diyor sen yabancı değilsin diyor sana anlatayım diyor. Anlatıyor hikayeyi. Neyse izin bitiyor köye gidiyor. Şey Almanya'ya geri dönüyor. altı ay sonra bir telgraf geliyor. Karın öldü stop. Gelmene gerek yok stop. Bütün köylü çalışıyor stop.
<laughs> Araya sikiyor amına koyayım.
<laughs> Hadi avradım.
Sıradan geçiriyor.
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. üç, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. dört yüz kırk M gayet güzel. Severim. Hadi bir bakalım. Dur bir bakalım. Pardon, pardon, pardon. Hadi bakalım devam edelim. Biraz farm'a başlayacağım. on M düştü. yirmi M düştü. Şimdi bir tane pres sokacağım buraya. <laughs> Zaten, zaten onu benim de kesmem lazım. Bende de başlayacak galiba. Şimdi üç kişiye çıktık yani. Bir tanesi zaten pres benim karakter. Diğer arkadaşlar sürekli farm yaptığımız için de. Ya o oy oy. Şuradan tohum attık. Tekrar biri atladık, bir bakalım. Allah adama G B gitti kanki. Şimdi Priest'e D B atıyorum. Atak kırma atıyorum. Yapıştırıyorum çünkü buff'tan ve can potundan kurtulalım diye. Rahat ediyoruz yani. İyi. Bize de bir G B geldi.
Hmm. Elleşme moruk. Elleşirsen yerler bizi. Ya S C'miz yok be oğlum ya. Anne sen misin?
Arkadaşlar şimdi üç meş seri seri dönmeye başladık. Ee, Priest'e ton attırmak zorunda kaldım. Gayet güzel ilerliyoruz. Böyle üç kişi daha seri akıcı gidiyor en azından. Evet, drop bölünüyor ama yaratık hızlı döndüğünden dolayı daha iyi oluyor. Abi şu akademiyi bir an önce bekliyorduk. Zaten gelmesi çok çok iyi oldu. Hmm. Slot şu anda çok darlanıyor, basılıyor. Ciddi anlamda çok fazla basılıyor yani. Bir tane mesh ton attı. Niye ton attı anlayamadım. Kim? Sen sen babanla birlikte mi oynuyorsun? Adam babasıyla farm yapıyor moruk. <laughs> Dönüşüm mükemmel bir şey. Hem var burada. Üstümde üç yüz elli var. Toplam beş. Yan çarda da bir üç buçuk G B var. Yani sekiz buçuk G B gayet temiz bir şekilde kastık. bir buçuk saat oldu olmadı ama çok basıldı vesaire falan, çok uğraştırdı bize ki diğer arkadaşlarım mesela üç G B gitti. Ee, bu şekilde abi. Drop şu anda bahçenin güzel hafta sonu etkinliği cidden güzel olmuş ama hafta içininkini de bir tık daha yükseltmenizi tavsiye ederim. Görüşmek dileğiyle.